Efendim, Yeşil Ekonomi'de bugün sizin hür iradenizin sandıklara yansıyıp yansımadığıyla ilgili bir iddiayı konuşacağız. Önemli bir iddia. Türkiye'deki seçim sistemine ilişkin çok önemli bir eleştiri. Bu eleştiriyi lütfen dinleyin. Acaba sizin attığınız oylar gerçekten hür iradenizle attığınız oylar mı? Buna ilişkin işin matematiğine dönük bir hesap. Yani siyasette genellikle sosyoloji, psikoloji gibi bilimsel alanlar konuşulur ama matematik hiç konuşulmamıştı. Bugün işin matematiğini konuşacağız. Matematiksel dayanağını konuşacağız. Konuğumuz Ali Mutlu Köylüoğlu. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Toprak.
Bir mühendis kafasıyla herhalde bu ancak ortaya çıkartılabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok biz yıllardır oy kullanıyoruz. Olayın hiç bu boyutu aklımıza gelmemişti. Şimdi izleyiciler de merak ediyorlar hangi boyutu diye. Gerçekten bu boyutu aklımıza gelmemişti. Biz zannediyorduk ki hür irademizle seçimlere gidiyoruz. Kapalı işte kabinlere giriyoruz. Oyumuzu yine kendi kendimizin bildiği şekilde kullanıyoruz. Yani sadece bizlerin bildiği şekilde kullanıyoruz. Bizi hiçbir şeye angaje etmiyor diye biliyorduk. Meğer öyle değilmiş. Siz farklı bir iddiada bulunuyorsunuz. Buyurun iddianızı dinleyelim.
Sayın Toprak, çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Şimdi anayasamızda da madde 67 çok açık ifade eder. Gizli oy, açık sayım.
Evet.
Bu çok önemli prensip seçimlerde sağlıklı bir sonuç elde etmek için. Şimdi biz dediğiniz gibi orada yok, evet, ama evet, evet, evet ve burada gizli oy prensibinin asıl gerekçesi de oy kullanacak kişinin hür iradesiyle oyunu kullanabilmesi ve kullandığı oyun bilinmesinden dolayı herhangi bir mağduriyet altında kalmaması,
Sayım açık oluyor. Orada bir problem yok. Yani var da o problem, yani bildiğimiz problem. Bu bilmediğimiz bir şey. Bak bu çok önemli. Oyu yani herhangi bir partiye oy atmasından dolayı mağduriyete uğramaması. Çok önemli.
uğramaması, bunun bilinmemesi.
Evet.
Artı bunun bilinebileceği mekanizmaların da kurulu olmaması lazım. Yani hiçbir şekilde tespit edilememesi lazım atılan oyun.
Evet.
Fakat bizim şu andaki mevcut sistemimiz şöyle. Biz sandık bazında oy kullanıyoruz. Sandık bazında kurullar teşkil oluyor. Bu kurullar oylama sürecinin sonunda akşam sandığı açıyorlar. Önce zarflar sayılıyor, bilahare tasnif ediliyor oylar ve bir tutanağa bağlanıyor. Akabinde de sayılmış ve tutanağa bağlanmış oylar bir çuvala konup mühürlenip ilçe seçim kuruluna teslim ediliyor. Şimdi burada
Şimdi sandık dediğiniz birkaç mahalleyi kapsayan bir birim.
yo birkaç mahalleyi kapsamıyor Sayın Toprak.
Evet, nasıl?
Sandıklar çok daha küçük. Bazen bir apartman, bir sokak, bazen bir lojman. Mesela bir adliye lojmanı, bir atıyorum polis lojmanı, bir asker lojmanı. Yani ordu mensuplarının lojmanı. Yani çok daha mahalle.
Mahalle bile değil diyorsunuz.
Şu anda efendim belediye seçimlerinde 300 kişiye bir sandık tahsis edildi İstanbul'da.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 400 kişiye bir sandık tahsis edildi. Fakat bu İstanbul ve büyük şehirlerde yoğunluktan dolayı rakamlar büyük. Fakat küçük yerlerde 30-40 kişiye kadar düşebilir bu rakam. Çünkü coğrafi dağınıklıktan dolayı mesela çok bağımsız duran bir lojman düşünün veya bir köy düşünün. En yakın ilçeye 20-30 kilometre mesafede oranın nüfusu neyse, oradaki seçmen sayısı neyse onun orantılı olarak çok daha küçük sandıklar da var. Yani evet.
Evet, yani sandıklar çok az insanın oy kullandığı sandıklar bazı yerlerde ama İstanbul'da da 300 kişi aşağı yukarı iki apartman bir apartmana falan tekabül ediyor.
Mesela çok katlı apartmanlarda tek katlı bir apartman bile neredeyse bir sandığı oluşturabilir.
Buna tek bir site mesela çok rahat olabiliyor.
Site çok rahat oluşturuyor.
Şimdi nerede bunun mahsuru? Bir site olduğu gibi bir sandıkta oy kullanıyor.
Şimdi efendim gizli oy diyoruz.
Heh.
Oyumuzun renginin belli olmaması esas. Fakat biz küçük kümeler halinde sandık bazında oy sayımı yapıldığı, tutanağa bağlandığı ve bilahare ilan edildiği için küçük kümeler halinde fişleniyoruz.
Heh.
Şu köy onlara verir. İşte askeri lojmanlar bunlara verir.
Şöyle yapalım. Bir site.
Polis lojmanları bunlara verir şeklinde çok net yargılara varabiliyoruz.
Onlar ortaya çıkıyor hepsi. Hepsi ortaya çıkıyor.
Çok net, çok net.
Başka bir şey daha ortaya. Bir site.
Evet.
Diyelim ki o sitedekiler tesadüfen öyle bir oldu ki hepsi aynı partiyi destekliyorlar. Ya A partisi ya da B partisi. Diyelim ki aynı partiyi destekliyorlar.
Evet. Evet.
Toplu olarak o partiye attılar.
Evet.
O parti de muhalefette kaldı.
Evet.
Bitti.
Evet.
Sitenin önüne artık belediye uğramaz olur. O belediye o partiye bağlıysa, iktidar partisine.
Evet. Şimdi efendim bunun çok ciddi komplikasyonları var. Mesela atıyorum Antalya, Alanya'da bir konuda bir iş başvurunuz var. Siz de atıyorum Karadeniz'de bir köyün mensubusunuz, doğum yeriniz vesaire her şey belli. Siz başvurduğunuz zaman oradaki kişi internete girerek sizin köyün genel eğilimi hakkında çok rahat fikir sahibi olabilir. Hatta nokta atışı bile yapabilir.
Tam bir fişlenme aslında.
Şimdi kümeler hallediyoruz ama o kümelerden küçük gruplara, özellikle küçük yerlerde küçük gruplara bunun yansımaları var. Ve bu basına da yansıyor sık sık. İşte şu bölgeye işte hizmet götürmeyelim veya şu bölgeye hizmet alsın. Yani burada aslında çok da gizli olmayan bir ödüllendirme ve cezalandırma mekanizması devreye giriyor.
Mesela Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı şey demişti, en çok oy verenlerden başlayacağım hizmete demişti.
Yani buna benzer çok sayıda demeç var ve buna benzer...
Yani tersini düşünün. En az oy verenlere en son hizmet gidecek demektir.
Aynen o şekilde. Yani bu çok net aslında o ifade o anlama geliyor. İkisini birlikte.
Bu arada kimin ona en çok oy verdiği, en az oy verdiği, bırak ilçe bazındayı, site bazında, apartman bazında, sokak bazında tespit edilebilir.
Şimdi efendim hangi idare olduğunu söylemek belki yanlış ama birçok yerde birçok kişi bu mağduriyetten dolayı gerçek hisleriyle oy kullanamıyor.
Peki
Küçük yerlerde özellikle.
Şimdi geldik, oraya geleceğiz. Peki buna ben dedim ki biraz önce bu fişleme dedim. Hiç sesinizi çıkartmadınız. Fişleme değil mi?
Fişleme, tabii tabii, kesinlikle fişleme. Yani mesela Cumhurbaşkanlığı seçimi sırasında da biz yaklaşık 8 aydır bu konuda araştırıyoruz. Hem anayasal boyutuyla hem hukuki boyutuyla, kanuni boyutuyla hem de uluslararası sözleşmeler boyutuyla konuyu kavramaya, anlamaya çalışıyoruz. Ya burada aslında sabit olan şu: sandık bazında oy sayımı yapılıp, tasnifi yapılıp, tasnifin sonuçlarının tutanağa bağlanması ve bilahare bunun yayınlanması, ki yayınlanmasına gerek yok. Sayıldığı an bile, yani tasnif edildiği an bile oradaki kişiler biliyor bunu. Sizin gizli oy prensibine uyduğunuz iddiası bir anda devre dışı kalıyor.
Ne olacak? Sandıklar toplanacak, tek bir yerde mi sayıyor?
Şimdi çözümden önce mesela prensibi konuşmak lazım ama çözüm biraz daha komplike. Mesela prensip anlamında bir seçim anında seçime konu bir yönetim birimi veya bir yönetici, mesela bir belediye başkanı veya bir muhtar neyse. O yönetim biriminin, yöneticinin bir çalışma sahası var. O çalışma sahasında mümkün olduğunca en yakın ölçekte sandıkların birleştirerek sayılması lazım. Ve bilahare sandık bazında sonuç tespitine imkan vermeyecek şekilde sayılması lazım.
Ha, yani onu konuşacağız. Sen dedin ki onu çözümü sonra konuşuruz dedin. Onu peki tamam sonraya alalım tamam.
Evet, siz sorar gibi olduğu için tamam.
Ama şunu tespit edelim. Şimdi benim önce durumu tespit edelim. Niye yani çözüm arıyoruz? Neye çözüm arıyoruz? Ona durumu. Şimdi aşağı yukarı diyelim ki bir Anadolu biraz önce 50 dedin. Değil mi? 50'ye kadar düşebiliyor seçmen sayısı sandıklarda.
Ha, belki daha düşükler de vardır.
Daha düşükler de var.
Mutlaka.
50 kişinin olduğu bir mahalle, bir işte köy.
Köy, bağımsız, etrafta komşusu olmayan.
Şimdi ben orada oy kullanmaya giderken fişleneceğimi biliyorum.
Tabii.
Değil mi? Yani 50 kişi gideceğiz, sandığa atacağız.
Tabii.
Yani bizim oy verdiğimiz parti muhalefette kalırsa bize daha az hizmet gelecek. Bunu biliyorum.
Evet. Hayır, bunu biliyorsunuz eminim de şöyle diyeyim. Yani bunun sizin renginizin net olarak belli olacağını biliyorsunuz.
Bunu biliyorum derken bunun bana olumlu ya da olumsuz etkisi olacağını biliyorum.
Hissediyorsunuz. Tabii. Yani en azından hissediyorsunuz.
Hissediyorum. Dolayısıyla hür iradeyle seçim yapma şansım ya da daha başka ifadeyle, buradaki sizin ifade ettiğiniz şekliyle kapalı oy, gizli oy
Gizli oy, açık sayım prensibi ayaklar altında kalıyor.
ayaklara.
Efendim bir örnek daha arz edeyim müsaade ederseniz. Aslında bu siyasi problem değil sadece. Mesela üniversitelerde, derneklerde, spor kulüplerinde, federasyonlarda, bunların birçoğunda kaç tane sandık kurulacağı, hangi sandıkta kimlerin oy kullanacağı, hangi başkanın zamanında üye kaydedilmiş kişilerin hangi sandıkta kullandıkları bile tık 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 belli.
Belli.
Mesela bir üniversite seçimleri düşünün, rektörlük seçimi. Rektör seçiminde 4-5 tane fakülte De sandık kurulsa, oyları tek tek ayrı ayrı hesaplansa, yeni gelen rektör hangi fakültenin ona verdiğini, hangisini vermediğini zaten biliyor. Çünkü sandıklar işte işletme fakültesi, mühendislik fakültesi, fen edebiyat fakültesi hepsinden sonuçlar gelmiş. İşte fen edebiyat beni desteklemiş, işletme desteklemiş, mühendislik desteklememiş. Ha tamam. Yarın öbür gün doçentlik kadrosu geldi, profesörlük kadrosu geldi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Araştırma fonuyla ilgili çalışmalar yapılacak. Fondan destek verecek araştırma üniversite yönetimlerine. O bir yerden sonra gayri ihtiyari de yapabilir bunu. Kasıtlı da yapabilir. Fakat esas olan şu, o fakülte bu rektörü desteklemeyen fakülte, bu ikisi de onu destekleyen fakülteler diye çok net olarak ortada. Halbuki bu üç fakültenin oyları eğer bu yönetim birimi hepsine birden hitap ediyorsa, o zaman o hepsine birden hitap ettiği büyüklükle örtüşür şekilde karışmış olarak ve bilahare fakülte bazında sonuçların anlaşılmasına imkan vermeyecek şekilde sayılması lazım. Aynen öyle efendim.
Toparlanmalı diyorsun. Aynı şeydeki gibi, seçimlerdeki gibi.
Aynen.
Şimdi burada bir fişlenme olayının ortadan kalkması ya da gizli oy prensibinin bozulmaması için önlemler alınması gerekiyor. Onu konuşacağız. Bunun önlemi var mı? Evet var. Ama bir başka şey, bu hakim eğilimi daha da güçlendiriyor mu?
Aynen efendim. Şimdi şöyle, aslında birkaç boyutu var. Bu konu şunu gösteriyor. Kümeler halinde fişlenebiliyorsanız o kümeye hitap eden cezalandırma veya ödüllendirme mekanizmaları devreye girebilir. Bir takım telkinlerle karşılaşabilirsiniz. Şunu şunu yap yoksa şu olur. Şunu şunu yapmazsan şu hizmeti alamazsın veya şu cezayı alırsın şeklinde telkinlerle karşılaşabiliriz. Ki bu direkt böyle açıktan olması şart değil.
Gerek yok.
Dolaylı hissettirilen şekilde imalı yani veya örneklerden anlayarak, ha bak o taraf verdi ben de vereyim ki ben de aynı şeyi alayım veya onlar vermedi böyle başı belaya girdi ben de başım belaya girmese böyle vermeyeyim şeklinde yaklaşabilirsiniz.
İmalı ya da bir şekilde yapılır. Çözümü biraz önce söylediniz. O konuda ekleyeceğiniz bir şey var mı? Çözüm işte böyle 300 kişilik, 500 kişilik sandıklarda oy kullanılabilir. Burada problem yok. Ama orada hiç sayılmadan bütün bu oyların başka bir alanda daha geniş çerçevede bir araya getirilmesi.
Şimdi efendim aslında çözümden önce belki başka boyutları da var sakıncalı olan bizim sayım günüyle ilgili işlemlerin. Sayım günü bir tipik sandık görevlisi saat 6'da ayağa kalkar. 7'de sandık mahallinde olur. 7'de evrakları teslim alırlar. İşte sandık kurulu teşkil olur. O hazırlıkları yaparlar. 8'de de oylamaya geçilir. Saat 5'e kadar normal şartlarda, bazı bölgelerde işte hava kararmasından dolayı 4'e kadar. Demek ki saat 7'den 17'ye kadar bir mesai söz konusu. 17'de sandık açılır. Sayılır. Zarf sayısı doğru mu değil mi? İmza çizelgesi kontrol edilir derken 18 tasnifi vesaire derken 19, 19.30 bulur. Ondan sonra da bunların toparlanıp bir çuvala konup mühürlenip tutanak ve mühürlü çuvalla birlikte ilçe seçim kuruluna teslim edilmesi söz konusu. Bu minimum en iyi çalışan ortamda 13-14 saatten az sürmüyor. Burada aslında bir kamu görevi hizmeti, kamu görevi söz konusu. Bu kamu görevinden dolayı ufak bir ücret ödeniyor. Fakat orada bir fazla mesai var.
Artı en yorgun oldukları saatte en önemli faaliyet yapıyorlar.
İşi yapıyorlar.
Mesela sabah 6'da kalkmış, 5'e kadar sandık başında beklemiş. Bunun fiziki problemleri var.
Burada da sıkıntı var.
Lavabo ihtiyacı olabilir, gıda ihtiyacı olabilir veya ertesi gün çocuğu okula gidecektir, onun hazırlığı vardır, ulaşım aracı bulamayacaktır vesaire. Çok ciddi problemler var. Mesela sandık başına sayımda da birkaç şey daha paylaşmak istiyorum çözüme geçmeden. Sandık başına sayım yapılırken standart bir sayım da olamıyor. Mesela son yerel seçimlerde muhtar oylarıyla belediye başkanı oyları bazı sandıklarda birlikte atıldı.
Birlikte atıldı, evet.
Bunlar bazı sandıkların kurulları tarafından geçerli sayıldı. Bazı sandık kurulları tarafından geçerli sayıp imha edildi veya geçerli sayıldı. Şimdi burada da bir standartizasyon yok.
Şimdi
Yani 3-4 boyutu var. Bir, çalışma kanunu, iş kanunu açısından bir kamu hizmeti.
çalışma süresi en verimli, yani en dikkatli olacakları zamanda verim düşüyor.
Evet, evet.
Bu çok uzun saatler çalışılıyor, bu bir. İkincisi seçimde standardı oluşturmak lazım. Üçüncüsü gizli oy kuralını ihlal etmemek lazım.
Oy açık.
Onun için de
Bir şey daha arz edeyim, çok affedersiniz. Çünkü çok doluyum bu konuda. Yani o kadar değişik bilgiler geliyor ki. Mesela biz en iyi şartlarda 13-14 saati hesap ettik. İtirazlar olup tekrar tekrar sayıldı, sandık kurulunda gerginlik oldu, psikolojik harp, darp, yani başka fiiller de oluyor. Mesela ben Sarıyer'de biliyorum, bugün yine bir sohbet sırasında konuşuldu. Sabaha kadar sürenler var.
sürüyor.
Bu 24 saate denk geliyor. 24 saat insanların
Onu biz her yerde yapıyoruz. Onu çok başarılı değiliz. Peki çözüm. Benim söylediğim, yani biraz önce anlattığınız şey.
çözüm efendim. Çözüm de prensip şu, çözümün matematiksel detaylarını hazırladık. Biz açıkçası kapsamlı bir dilekçeyle Yüksek Seçim Kurulu'na başvurmak üzereyiz.
Başvurdunuz.
Başvurmak üzereyiz.
Üzeresiniz.
Evet, çünkü metni hazırlanıyor. Biz yalnız sadece şikayet eden veya bundan dolayı yakınan bir havada olmak istemedik. Çözüm ne olabilir diye de onu da hazırladık.
Çözümü de.
Çözümün detayları var fakat ondan önce şunu arz edeyim. Peki ufak kısımlarını aktarayım müsaade edersiniz vaktimiz varsa.
Şu çözümü bir anlatın.
Hayır, çözüm şu efendim bence.
En az atıyorum 5.000 kişi, 10.000 kişi mi?
Ama bir alt bilgi vermemi müsaade edin. Son Cumhurbaşkanlığı seçimleri sırasında yurt dışındaki vatandaşlarımız da oy kullandılar. 2,5 milyon oyun kullanılması bekleniyordu. 400 bin civarında kullanıldı yanılmıyorsam. Rakamlar aşağı yukarı değişebilir. Fakat bu oylar sayılmadan Türkiye'ye getirildi ve Türkiye'de sayıldı.
Aynısı yapılsın diyor.
Hayır, aynısı yapıldı demiyoruz. Biz diyoruz ki aslında vaktimiz varsa çözüme gireyim isterseniz. Var mı Celal Toprak?
Yani çözümü ayrıca konuşuruz. Yani bu ama daha geniş çaplı bir oy sayımı yapılsın diyorsunuz.
Çözüm aynen efendim. Aynen efendim.
Tamam.
Çünkü aksi takdirde bir standart olmayacak. İki, buyurun.
Bir şey soracağım. O çözümün, yani çözümü anladık. Yani daha geniş çaplı, fişlenmeyecek boyutta bir sayım sistemine geçilirse gizli oy anlamlı hale gelecek. Anladık. Peki sizin bir başvurunuz olacak yetkili makamlara.
Yani uzun süredir üzerine çalışan dilekçemiz var.
Çalıştınız direkt, ama bu dilekçede çözümü de neden sakıncalı?
Sanıyorum bir hafta içinde başlayacağız.
Dünyada nasıl?
Dünyada değişik örnekleri var. Fakat dünyadan çok biz daha çok kendimize konsantre olduk.
Kendimize bakıyoruz. Tamam.
Biz kendimize konsantre olduk derken şunu kastediyorum.
Peki.
Biz bununla ilgili mağduriyetleri biliyoruz. Basına yansıyan, yansımayan. Çünkü değişik ortamlardan çok değişik bilgiler akıyor.
Biliyorum. Dünyada belki siyaset böyle de yapılmıyor olabilir. Peki şimdi siz aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Çiçeğiburnu'nda Başkan Yardımcısınız. Değil mi? Daha bu dün mü belli oldu?
Yani denk geldi aslında.
Dün mü?
Bugün efendim ifade edildi.
Bugün belli. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
CHP bu konuda bir şey yapacak mı? Bilginiz var mı?
Şimdi efendim bu konuda
Daha getirmedim gündeme diyor.
yo şöyle biz dediğim gibi 8-9 aydır çalışıyoruz. Yani açıkçası bilgilendirmiştik zaten bu süreçten çok evvel bilgilendirmiştik.
Tartışacağız diyorsun.
Yo, şöyle onların demeyeyim de CHP'nin de tabii bu konuda uzman kimlikteki yani çok yakın temastayız diyebilirim efendim şu aşamada.
Tamam. Peki.
Yani fazla bir şey söyleyemiyorum, kusura bakmayın.
Peki şimdi siz il başkanı, başkan yardımcısı oldunuz. İl başkanını tanıyorsunuz Murat Bey'i. İyi projeler var mı?
Evet efendim. Yani <laughs>
Çıkacak mı? Sürpriz şeyler çıkacak mı ortaya?
efendim Murat Bey yani çok, çok özel bir insan.
Projecidir diyorsun.
Ben daha evvelden de İstanbul Proje Yönetim Derneği veya başka projeli odaklı çalışma yapan gruplar marifetli çalışmalarımız sırasında kendisinden çok faydalanırdık. Dönem dönemde özellikle son 10 yıl içinde muhtelif temaslarımız oldu. Ben çok anlamlı bir katkısı olacağını düşünüyorum.
Olacağını düşünüyorum. Peki CHP'de çok mühendis görmüyoruz biz. Yani yeni mühendislerin girmesi iyi bir şey mi?
Şimdi efendim demin mühendis mantığıyla dediniz ama ben şunu da arz edeyim.
Mühendis mantığıyla. Burada sosyoloji var, hukuk var vesaire var diye Ha.
Yaklaşık belki 30 başka boyutları da var. Aslında şu kısa sürede çok giremedik. Yani yaklaşık 30-40 yıllık bir gözlem de var bunun arkasında. Ben bilinçli olarak 1977'den beri iyi kötü takip ederim onları.
Gözlemliyorum diyorsun.
Yani sistemler nasıl çalışıyor, ne bileyim bir sandık kurulunda psikolojik harp nasıl yapılıyor.
Görev de aldım diyorsun sandık kurullarında.
Öyle düşünürse efendim yani hemen her boyutunda değişik ölçeklerde katkı vermeye çalıştım.
Olumsuzluğunu da yaşadım bu işin diyorsun. Değişik. Ama çok ilginç bir şey bu. Önümüzdeki süreçte gelişmeler oldukça bizimle paylaşın lütfen. Yani biz de bu süreci takip edelim. Biz bugüne kadar gizli oy verdiğimizi zannediyormuşuz. Aslında hani o meşhur şey var ya, annem evi.
Şunu toparlayarak arz edeyim efendim. Biz bu konuyu ele almaya başladığımızdan beri hem kanunlar anlamında hem de anayasal anlamda, anayasal metinlerimiz anlamında hem de uluslararası sözleşme anlamında irdelemeye çalıştık. Fakat <clears throat> şu bir gerçek. Yani burada aslında Bizim dilekçemizi mesnetleyen yeterli hukuki mevzuat, hukuki gerekçeler, destek teşkil edebilecek gerekçeler var. Umuyoruz ki bu dilekçemiz de olumlu sonuçlanacak.
Yani hukuki tarafını bilmiyorum ama insani boyutunun ve seçmen boyutunun çok anlamlı olduğunu düşünüyorum. Yani hukuksal olarak olay, ben hukuk adamı değilim. Ama ben açıkçası siz bu hikayeyi bana anlatmadan önce, bu projeyi ya da bu olumsuzluğu benimle paylaşmadan önce ben gizli oy noktasında hiçbir tereddüdüm yoktu. Şimdi soru işareti oluştu bende. İzleyicilerde de belki soru işaretleri oluştu. Bakalım hukuk, Türkiye'nin hukuk sistemi bu soru işaretine nasıl cevap verecek önümüzdeki süreçte görecek. Bizimle zaman zaman paylaşın, tartışalım bunu. Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun oluruz efendim. Sağ olun efendim.